Sevgiler arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Siz iyisiniz. Ben de çok çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte yeni video, yeni serimize hepiniz hoş geldiniz. Minecraft savaşları haftada bir pazar günleri bu video gelecek arkadaşlar. Şimdi ilk önce Yusuf'la Efraim'in savaşlarını göreceğiz. Şimdi ben size video şeyi başlatacağım.
Bekleyin, benim bir canım da olsun. Benim canım az.
Benimki doldu.
Hani?
Oldu mu Yusuf?
Evet oldu.
üç, iki, bir başlayın. İlk roundu kim yenecek? Efraim yendi. bir sıfır. Yusuf gel.
Benim canım lan.
Yusuf geriden gel.
Kanka ben şey şurada sandığı bırakıyorum hemen.
Tamam, kılıçları bırakın.
Kılıcı atma ben o. Lan benim kılıcım canı az olduğu için kırıldı.
Ya o alakası yok. Acan az olması yok.
Alakası yok. Seni adam akıllı onlama.
Kılıcın kırılmasını gösteriyor.
Canı az olunca değil az.
Evet hadi Yusuf sen de gel.
Biz üçümüz mü yapacağız?
Hayır ya.
Yusuf hadi bir tane daha oynayacağız. Mal.
Ha. Geldim.
Şimdi başlatacağım arkadaşlar videoyu. Yani ne videosu, kafam karıştı. Bunlar mal işte. üç, iki, bir. İkinci round başlasın. Şu an bir sıfır Efraim yeniyor Yusuf'u.
Lan benim canım neden az?
Yusuf raşla raşla.
Benim canım neden az?
Tamam iki sıfır.
Benim canım dursun lan.
Yusuf
Benim kılıç, tahta kılıcım nerede?
Tahta kılıç orada lan.
sandıktan alıp geleceksin.
Kanka şurada bir tane var.
Ha, o benim.
Al. Üçüncü round son round. Yenen Yusuf yenerse oyun devam edecek. Efraim yenerse kazanacak. üç, iki, bir. Üçüncü round başlasın.
Lan benim donuyor, dondu, dondu, dondu.
Yusuf kötü oynuyor ya. Magma küpleri çok şey.
Aga be.
Oy! Helal Yusuf. Helal arkadaşlar, helal.
Enderman nerede?
Şu an üç bir, iki bir, iki bir Yusuf.
Efe nerede öyle kaldı?
Efraim. Şimdi başlayın. Ee, bu dördüncü round oluyor.
Yani son.
Ya son değil. Yenemedin yani. Beşinci rounda kadar belki uzar. Dördüncü round başlasın.
Lan donma, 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 donma.
Şu an iki bir. iki bir.
Donma, donma, donma.
Ya Efraim aldı kesin he. Yusuf hiç vuramadı. Efraim aldı, Efraim.
Ya!
Onunu satıyor. Yusuf üç iki yapıyor.
Lan oğlum ya şu, şu kumların üstüne neden şunları koydun ya?
Hayır Yusuf yok yok. Hayır hayır Yusuf iki iki yapıyor. iki iki durum iki iki. Yenen kazanır beyler. Yenen benimle yapar. Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Gel Efraim kılıcını al oradan.
Bekleyin, bekleyin. Aa ben elimi vurdum.
Ha, almış. Tamam hadi.
Bekleyin. Bekleyin, bekleyin. Ben elimi vurdum. Elimi.
<laughs> Arkadaşlar nasıl mal.
Bol. Diskalifiye olursun anne.
Aa
Bir.
Dur daha değil daha değil ben sayacağım. Arkadaşlar beşinci round bu. üç, iki, bir. beşinci round başlasın. Yusuf al hadi. Al hadi al hadi.
Ya ya yeter ya.
Oy! <laughs> Yusuf tam tamına yeniyor Efraim'i.
Çatıda doğdum.
Evet arkadaşlar şimdi Yusuf'la ben yapacağım. Yusuf'la ben yapacağım.
Efe vurma ya vurma. Lan gel lan buraya.
Tamam kavga etmeyin hadi. Kavga etmeyin hadi. Canın dolsun herkes Efraim.
Bir canım dolmadı benim daha.
Allah'ım inşallah Furkan yener abi.
Tamam bekle. Ben bunun ağzını öttürme. Canım doldu benim.
Bir tane daha mı oynayacağız ikinci?
Yok şimdi sen ee, bekleyeceksin orada.
Senin kılıcın yok. Aynen kılıçsız mısın?
Ben Yusuf'u yenince sen yapacağım. Mesela Yusuf beni yenerse sen gene Yusuf'la yapacaksın. Kazanan olacak yani. Böyle.
Bir, bir.
üç, iki, bir. Birinci round başlasın.
Oha!
Bak kılıçlarım burada Yusuf. Bak şurada bir, iki, bir kılıç var, al onu. Tamam zaten var mı senin de? Geç kenara. Şu kenara geç. üç, iki, bir. İkinci round başlasın. Ananı satayım çocuk bana vuruyor. Oo üzerinde kaldı.
Ya.
Çok canı gitti, çok canı gitti.
Allah.
iki sıfır.
Abi onun üzerine dur. Beni buraya tutmak dedim. Ben ne yapayım?
iki sıfır arkadaşlar. Hemen Yusuf'u ezdim iki sıfır. Çok eğlenceli dakikalar.
Eğer ben seni seni yenersem ne olacak?
Bak, Yusuf beni yendi ya. Sen oynayacağız. Ama yenemez zaten.
Eğer seni yenersem?
Ee, sen muhtar olacaksın. üç, iki, bir. Üçüncü round başlasın. Yendim. Hadi eyvallah. Şimdi Efraim'le son roundu yapıyorum.
Lan benim, lan benim canım azmış.
Ya alakası söz gene ölecek bunu.
Vallahi benim canım az.
Ya tamam bir gram az olsa bile ne yapacağım? Benim de azdı. Benimki yarıdaydı. Evet arkadaşlar son round yenen muhtar oluyor.
Allah.
üç, iki, bir başlasın.
Ay.
Lan lan oyun şöyle. Ya.
Evet bir sıfır yendim Efraim'i.
Ya oyun kafayı yedi ya.
Efraim'i.
Ee, kesin kafayı yemiştir.
Ya sen sus velet.
<laughs> Arkadaşlar kavga ya Yusuf ya kavga etmeyin.
Bakalım. Gel lan buraya. Bak bana vurdu.
Ya hadi Efraim gel. Be.
Nerede lan benim kılıcım?
Oğlum, al dışarıdan gel.
Ya lan.
Ben almadım.
Evet arkadaşlar çok eğlenceli dakikalar geçiyor. Hadi Efraim. Başlıyorum. üç, iki, bir. İkinci round başlasın.
Lan ben vuramıyorum ya.
Efraim gene yedim. <laughs> Arkadaşlar şu an iki sıfır son roundumuz.
Ya.
Efraim yenerse oyun devam edecek. Ben yenersem muhtarı. Geç öbür şeyde ben muhtardım zaten. Şu an Efraim inşallah yenemez diyor içlerinden. İnşallah onu gebertirim diyor. üç, iki, bir. Üçüncü round başlasın.
Lan oyun kapandı.
<laughs> Efraim oyun gitti. Tamam mı?
Bir daha başlasın oğlum ya.
Tamam gel. Çünkü Ef Efraim attı kendini arkadaşlar.
Oyun kafayı yedi. Yine de atıldım lan. Ya.
Tamam. Son round zaten çok şey olmaz.
D R Pepe ne oldu?
D J Pepe.
D J P P.
Pipi.
E
Pipi. Bay bay.
evet arkadaşlar. Geldim mi Efraim? Gel içeri bir kavgamızı görelim bir. Arkadaşlar.
Abi.
Güzel bir şeyler yapacağım. Hile kullanmak var mı?
Efraim bak ben dalmıyorum. Sen ben magma küpün tam orada duruyorum. Sen bana dalmak için magma küpünü bir canın gidiyor. O zaman ben faydalanıyorum. Geldin mi Efe?
Na, üstünden mi atlıyorsun sen?
Evet o ben sana.
Ben de üstünden atlıyorum.
Evet arkadaşlar Efe geldin mi?
G sunucu yerleştiriliyor diyor.
Gel geliyor. Tabletine dokun kapanacak.
Yükleniyor diyor. Ha.
Gel kanka. Birkaç dakika olduğuna bakalım. Bir bakalım. Daha yedi dakika iyi olmuş arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Bu son round zaten yenen muhtar oluyor. Bu kadar basit. Efraim yenerse.
Lan magma küpü.
Tamam. Evet arkadaşlar. üç, iki, bir. Üçüncü round başlasın.
Abi.
Ne oldu lan? Lan vuramıyorum ya.
Yendim helal helal. Yendim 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 yendim. Evet arkadaşlar artık köyün yani bizim kasabanın vurmayın lan birbirinize. Şuradan arkadaşlar güzel bir yani yanımda durun. Gelin gelin.
Gebertti.
Oğlum birbirinize yapmayın şunu ya. Evet arkadaşlar bu yani Minecraft savaşları World bir oluyor. Evet ar- <laughs> Evet arkadaşlar burada işler karıştı.
Gebertti beni ya.
Ben kısaca uzatmadan bir, bir sessiz olur musunuz arkadaşlar? Yani burada bir video var. Video söz konusu. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Lan!
Oğlum sessiz olun lan. Yusuf. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dedirtmediler. İkisini ondan dolayı öldürüyorum.
Lan! Ne oluyor?
Ben de tahta oğlum.
Ananı satayım.
Allah!
Oha hileci hileci hileci.
Ben de
Bana mil ananı satayım yapma. Üçümüz birbirimize girdik. Tamam arkadaşlar. Tamam benim salın siz kendi aranızda kavga edin. Evet arkadaşlar bu video burada sonlansın çünkü bunun daha yüzlerce videosu gelecek.
Evet.
Bu video arkadaşlar burada bitsin çünkü şey oluyor yani. Yani beni rahat bırakmayacaklar. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.